Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Motor Simulator oynayacağız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 33.
Alo.
gündeyim arkadaşlar ama bunun videosunu sizlere çekmedim.
Alo. Ne yapıyorsun?
Evet arkadaşlar, şurada burada 12. bölümde bu açılıyor. 30. bölümde de gördüğünüz gibi küçük bir oda açılıyor arkadaşlar.
Hepinize merhaba.
Evet arkadaşlar, Eylül arkadaşım da burada.
Ben de şimdi aynı oyun değil ama başka oyun olsa bile komşu diye oyun oynayacağız.
Evet arkadaşlar, şu an başladım da oyuna girmiş bizim arkadaşımız.
Başlayalım mı? Ben
Evet arkadaşlar, biz de girelim 30. günümüze. Ama bende süre olduğu için yani evet, bizim bebeğimizde böyle bir tane petimiz var arkadaşlar. Yanında da gördüğünüz gibi bir tane kızımız var. Arapça olduğu için ben şu an anlamıyorum oyunu ama olsun.
Benimki İngilizce.
Benimki nedense Arapça mıdır ne? Arkadaşlar bu dillerin ne dil olduğunu
Ama ben bulaşıkları yıkadım.
bilip yorumlara yazarsanız yorumlarınıza kalp atacağım.
Ben bulaşıkları yıkamıştım.
Can ve mam diyen şu kız geliyor. Arkadaşlar size kızı göstereyim. Başımızın belası.
Ben bulaşıkları yıkamıştım ama tekrar yıkadım.
Başımızın belası burada.
Yalnız arkadaşlar benim oyun, ben bulaşıkları yıkadım. O hala bana bulaşıkları tekrar yıkayacak.
Eylül yani Eylül'ün oyununda Eylül.
Bulaşıkları yıkayacak.
Hayır, şunu almam lazım. Al şunu, al şunu, al şunu. Al şunu. Nerede kap abi? Abi sürü.
En sonunda ben oyunumun ismini söyleyeyim.
Tamam, ye bakalım köfte.
Ben en sonunda oyunumun ismini söyleyeyim.
Yiyeceğini de koyacağım arkadaşlar. Daha güzel olur. Daha kolay. Hem bir şey de çöpe.
İrem'inki başka, benimki oyun yüklenmediği için ondan.
Eylül'ün kanalına da abone olmayı unutmayın.
İrem şu senin mi? İrem şu senin oyunun mu?
Yo, o benim oyun değil. Başkası o. Başka şey.
Oyun.
Ay bir de daha salona gideceğim. Ay.
Kapat.
Ay bir de 2 dakikam var arkadaşlar.
Benim de 2 dakika.
Ay kızı yapmazsak oyun kaybediliyor. Biliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bu diyecek bir şey bulamadım. Bu oyunda bebeğin ihtiyaçlarını ve kızın ihtiyacını karşılamaya çalışacaksınız. Şimdi bizim köpke kakasını bir yere yapmıştır.
Ama benim bebe
Odanı çok kirletmişsin.
ya oyundaki Mimi.
Odayı çok kirletmiş. Her yerde çöp.
Bizim bebeğin adı Melisa. Ben uydurdum.
Benimki neydi?
Sen bir tane isim bul artık ya.
Mimi, Mimi, Mimi.
Dünyanın en saçma şeyi Meme diyorsun sanki.
Mimi, Mimi.
Mimi, Mimi diye isim mi olur arkadaşlar?
Evet.
Arkadaşlar yorumlara Eylül'e uygun, Eylül'ün çocuklarına uygun adlar bulunursanız bulunun.
Ama birisi erkek, birisi kız.
Arkadaşlar bu ne? Neyse.
Ney? Göstersene bana.
Ay, kaka yapmış bizim köpke. Köpke.
Köpke diye bir isim var.
Yok, ben köpke adını verdim.
Köpke, ne yapıyorsun köpke? Köpek diyeceği yerine köpke diyor.
Sen de artık Mimi koymasan dünyanın en saçma ismini koymuşsun.
Nereye gideceğim? Nereye gideceğim? Ha bu.
Ey ey kakalarını yapmış. Hii, aman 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 aman, kaybetmek istemiyorum abi.
Aa, ben de yeri sileceğim şimdi.
Koy şunu oyunun.
Iy, İrem şuna bak.
Ey, o neden?
Bilmiyorum.
Ey.
Biliyorum şu an.
Artık 48 47. Ay acilen. Acilen şu bebeği yıkamam lazım.
Ay İrem, buraya kan mı bulaşmış?
İyi dedim, nereden bileydim. Nerede bizim bebe? Ne istiyorsun bacı? Ay Seya. Acilen 29, 28. Aa, çabuk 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 çabuk.
Benim bir dakikam kaldı.
Benim 0 dakika kaldı. Seya acilen. Seya nerede? Aa. Seya şurada.
Bitti.
İsteme istediğim.
Benimki 8020 TL.
Ay! Arkadaşlar reklam çıktığı için ben videoyu durdurmak zorunda kaldım. Acilen acilen. Ay bir de köpekle uğraşıyorum.
Aa, ben tuvalete.
Ay tara şu kızın saçını. Ay, kız diyor ya Allah'ım.
Allah seni ne yapmaya oğlum?
Arkadaşlar oyunun sesini duymuyorsunuz çünkü ben oyunun sesini tümünü kıstım. Acil. 10, 9, 8, aa, çabuk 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 köpek. Gerizekalı köpeğimiz kakasını yapmış. 3, hadi. Oh be. Azıcık puan topladım en azından. Hadi yaz yatır yaz ya.
Iy.
Ay bir de saklambaç oynayacağız ha.
Saklambaç.
Saklambaç çok zor.
Saklambaç.
Ay ay. Bir de dur ya bir dur.
Saklan kaç. Saklan kaç.
Saklambaç. Ya hayır ya.
8, 7, 6, 5.
<laughs> Ay benim süre bitti ya. Benim süre keşke 4 dakika olsaymış. 4 dakika.
Bebişim. Ne yapacağız?
Ay keşke 4 dakika olsaymış ya. Bundan sonra köpek niye var? Köpek ve kız sayesinde. Üf, köpek ve kız sayesinde oyunu kaybettim arkadaşlar. Ama yine de yılmayacağım. Yılmayacaksın.
Hani şuraya. Aferin.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar.
Bu biraz uzun sürecek değil mi İrem?
Evet uzun sürecek. Acil. Hadi lan. Yardır İrem. Yardır yardır.
Benim bir sefer iki tane isteğim var.
Ay bir de köpek benim ayağımın dibinde dolanıyor. Evet, ne istiyorsun çocuğum? Banyo. Gel bakayım çocuğum. Aa, bak. Aman diye kız var. Ay dur bebeğim. Şu kız sayesinde. Ay bir de köpek var Allah'ım. Ay keşke köpek olmasa ya, yeter ya. Ay köpeği yem dolduruyorsun.
Şunu alalım.
Aynı benim boncuk yani.
Gerisi benim.
Acil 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 yardır. Yardır. Dağlar başı dağlar.
Şu anda
Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
kim tutar seni bas gaza. Yollar eşit yer bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas gaza.
Eylül tabii her zamanki gibi
Kız gider.
bas gaza aşkım bas gaza.
Bas gaza aşkım bas gaza.
Bas gaza. Kim tutar seni bas gaza. Nerede bizim bebe? Saklambaç mı oynuyorduk değil mi? Ay dur. Bekle, saklambaç oynamıyorduk.
Bebeği bulalım. Benimki daha kolay. Şurada harita çıkıyor. Haritanın üstünde yuvarlak oluyor. Oradan buluyor. Yok istemiyorum. Yine de bu konuşma anne.
Ay dur, acil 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 acil.
Biraz şeyle İngilizce konuşma yap. İngilizce oyunu yap.
Evet arkadaşlar çabuk. Ay şu kız da. Ay en azından bebeğin ihtiyaçlarını hemen hemen bitirmem lazım. Hemen hemen hemen.
Niye eve gidiyor?
Geldik geldik. Ay bir de sosis de izleyecek bizim bu çocuk.
Ay.
Ay komşumuz da var. Arkadaşlar sonra size bir tane hikaye, böyle bir tane evcilik gibi bir şey yapacağız Eylül arkadaşımla beraber.
Öyle.
Evet arkadaşlar. Şu an bebeğimiz de istiyor.
Ben niye Eylül zaman bir şeyler istiyorum?
Ha. Bebeğimizin adı Melisa arkadaşlar.
Melisa mı? Melisa mı Melis mi?
Melisa. Melisa.
Melisa benim ablamın ismi.
Doğru söyle, arkadaşın mı ablişkon mu?
Ablişkom.
<laughs>
Melis arkadaşım. Melisa ay.
Ablan.
Evet.
Ay bir de yedeğini koyacağım daha az. Kızın saçını tarayacağım hadi. Ye bir. Ye zıkkımdan.
Yardır İrem, yardır yardır. Geldim kuzum geldim. Kuzum geldim. Lanet olası geldim.
Next. Evet, ben bir şeyler
Heh, tamamdır. Ve de bebeğimizin saçını taradık.
Evler bitti, bir şeyler temizliyorum. Şimdi de tuvaletin yüzeyi çok kirlenmiş, tuvaleti sileceğim.
Acilen acilen bizim köpkeği de kakalarını maşallah yapmış.
Köpke.
Ay bir de saklambaç oynayacağız. Ay saklambaç oynayacağız. Yeter.
Yeter be.
Yeter. Aa, bulduk bebeği.
Daha çok şey var silecek.
2 dakikada buldum bebeği. Ay yaptı yani.
Oo, belim kırıldı.
Ay bir de uyuyacağız. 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 Ne?
Belim kırıldı.
Belin mi kırıldı?
Evet.
Evet arkadaşlar, bu bölümümüzü de tamamladık.
Siz uzun...
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoyu like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
Yok.
Hadi bay bay.
Ben daha bir